Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Kamerayı bir açayım ben bir. Selamünaleyküm. Aga ne oluyor aga? Terse döndüm ama. Bekleyin arkadaşlar. Lan oğlum. Yo yo yo, tamam. Oğlum gel lan buraya. Şarjım 43. 43 43. Şimdi ev oldu evlat. Arkadaşlar ilk videomdan herkese merhabalar. Sizi çok seviyorum. İlk videom şu tipe bakın buna okuyayım ya. Leblebi fabrikası burnuna bakın. YS. Şu şeyleri yapayım arkadaşlar, maç falan oynayınca. Arkadaşlar ilk öncelikle bir kulübümü göstereyim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada Di Maria var. Şu en sağda. Ajoque var. Brandt var. Arda Güler var. Yüzlük Bellingham var. Beckenbauer var. Uğraştım Beckenbauer almak için. Aridane zaten oyun bedava veriyor. Şu kaleciyi de almak için uğraştım. Vavro. Delik. Bak şurada kalecinin hemen solunda yüzlük delik var ya. Bana ne diyor biliyor musun? Dolu delik. Neyse arkadaşlar boş verin şimdi boş boş muhabbetleri. 100 gelim var. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Kaç kere söyleyeceğim. Neyse arkadaşlar videomu başlayayım. Bu arada arkadaşlar bu zamana kadar sesim gelmediyse bilin ki elim mikrofondaymış. Arkadaşlar ben daha önce de oynamıştım. Ben bilerek en kötü takımı seçtim şu an burada. Ve birinci olacağız. İnanıyorum. Hadi başlayalım. Ben bunu var ya çerez gibi yudar yudar. Ben bunu yudarım la yudarım yudar yudar. Ben bunu yudar. Ya abi ya şu tipime var ya. Çok hele hele şu burnuma ne leblebisi lan, fındık amına bu ne? Nohut. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa bilin ki mikrofondandır. Bir de oyunun sesi çok. Ya şaka mı? Tabi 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 tabi. Neyse arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Menajerlik yapacağım.
Ethan. Ethan. Elia. Oo. Geldi çalım attı. Ah, çalım olmadı. Arkadaşlar şu beyazlar benim bu arada, görüyorsunuzdur. Görüyorsunuz. Dal. Arkadaşlar kötü takım ya. Takım var ya iyi olsa. Ya başlayacağım ha, dilimi çıkaracağım. Bak oğlum dilimi çıkarırım ha, mermi gibi. Neyse. Ya salak ya. Benim kaleci güçlü bak. Maşallah. Lan. Güzel kalecim var. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi nazar diyormuş adamlar 5 gol atıyormuş. Ben 2-1 yeniyorum bunları. Bir önceki maç yenmiştim. Lan Volkswagen kafası. BMW'nin geri vitesi. Kim Jen midir ne? Ya bu ne biçim isimler ya? Bu yabancıların ismi ne abi? Ne biçim isimleri var ya? Kim Jen? Yok Jackie Chan. Jackie Chan diye isim mi olur amına? Ya o eller sizi. Beni sevmeyenler var ya. Siktirsin izlemesin lan bunu. Siz kimsiniz lan? Beni sevmeyenleri söylüyorum. Beni sevenlere kalp yaparım. En zarıcınlar bende var. En kapak resmi nasıl olacak acaba? Ben arkadaşlar ben öyle çapçıdan mapçıdan şeyler yapmıyorum. Kapkut işte. Kapkut biliyorum bir şey bir şey. Saklama kabı. Ben ona saklama kabı diyorum. Saklama saklama. Elia ya. Takımım var ya, bir Real Madrid olsa. Benim takımım olsa. Çıkit aga. Bana ne? Sen de düşmeseydin. Elia geldi attı çalımını. Ya çalımına tüküreyim seni Elia. <laughs> İnşallah arkadaşlarım izlemiyordur bu videoları. Oğlum daha birinci video, mal mısın sen? Neyse. Elia verdi pas. Ethan verdi. Elia. Elek. Leblebi koydum tası. Karşım bana ne oldu ya? Ben niye böyle alışamadım ya? Normalde fişek gibi esiyorum ya. İlk videom için galiba heyecanlıyım biraz, o yüzden. Ya abi var ya, Real Madrid olsa çalım atıyor ya. İkinci böyle şimşek gibi çalım atıyor. Bu takım kötü. En kötü takım aldım oğlum bilerek. Baktım en kötü takımda yenebilecek miyim diye de yenemiyorum.
<coughs> Takımım kötü, anladın mı? Lan Bayern Münih'e karşı bununla oynuyorum oğlum. Lewandowski mi ne vardı lan? Var mı acaba Lewandowski? Unuttum dur. Ha, Barcelona. Neydi o? Yo delik. Neredesin ya? Ha yok, o delik benim takımımdaydı. Bu başka takım. Oğlum ya deliği çok seviyorum. Delik. Dolu delik. Kardeş çok güzel değil mi? Dolu delik. Çok favori karakterim benim. Delik. Abi delik ismi ama ben ne yapabilirim ya? Dolu delik. Deliktir kesin. Nasıl offside oluyor ya? Neyse 2-1 yeniyorum nasıl olsa. Maç 0-0 bitse bile içiniz rahat olsun, 2-1 yeniyorum. Onunla penaltıdan attı o golü. Yoksa bana var ya gol atamazlar. Bir de gol yiyormuş. Attım pasımı. Verdim Elia. Ela mısın? Garbın afakı mısın? İsmim İstiklal Marşı geçiyor. İstiklal Marşı'na geçiyor. Şöyle. Hayır. Garbın afakı mısın? Hilal? Ay yar. Garbın afakı mısın? Çok komikti ya. Ulan Instagram'da var ya bir çocuk. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Niye oyun kasıyor? Arkadaşlar lütfen TikTok hesabımı da takip edin. İsmi Yasin Edit. Benim fotoğrafım çıkıyor orada. Kırmızı morluyum. Mor derken hırka böyle oturmuşum orada. Gülmüşüm. Televizyona bakıyor arkadan bir. Kamerada küçük durabilir ama şöyle şöyle yaptım mı 1.65. Benden uzun. 10 santim uzun benden. Yendik. Şimdi Atlético Madrid'le vs atıyoruz. Atlético Madrid'e bunu yapacağım. Ay. Kaç Atlético Madrid mi olur ya? Real Madrid var, adamlar gitmiş özenmişler. Atlético Madrid. Bra. Ey. Ya delik nerede ya? <laughs> Benim eski telefonumda oynuyordum ben. Kötüydü o telefonum.
Kamera dediğim var ya, ortada olmayacak bro. Bak nasıl geçiyorum, gol atıyorum amına. Ah! O sırada bizim zor oluşumuz. Ya abi çık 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 çık. Dayı ya. Griezmann, öldürürüm seni ha. Oyun kasıyor. Hayırdır lan? Salyangoz. Ethan. Ya Ethan. Ya. Penaltılar da kalabilir olabilir. Gondal. Allah'tan kaydım ha. Kaymasaydım deliği biz yiyorduk. Eli ya, bu takımın niye çalımları hep aynı? Niye böyle topu alıp havaya atmıyor? Gökkuşağı işte. Yapmıyor. Bakayım. Hoppa. Ya Allah'ım, geçemiyorum ya. Bu ne biçim takım abi ya? Adamın ayağına kaydım, olmadı. Gol yedik. Gol yedik. Alan satan razı da derdi sarmış herkesi. Annem arkadan konuşuyor. Köküne kibrit çakam, alar gider cümlesi, alar gider cümlesi. Bütün mahalleli olmuş sanki namus bekçisi. Alan satan razı da derdi sarmış herkesi. Telif vermiyor YouTube. YouTube. Young Boys diye takım ismi olur ya. Ya abi, Real Madrid olsa var şimdi birinciydim. Ben bunu 2-0 çakmıştım. Hem de köküne kibrit çakmıştım ben bunu. Köküne kibrit çakam, alar gider cümlesi. Bu arada arkadaşlar, FIFA oynuyorum biliyorsunuzdur ya, ben mal mıyım? Köküne kibrit çaka. YouTube, vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur. Bu kadar ya. Attım köküne kibrit. Çaktım köküne kibriti. Üf. Uf. Direkten var ya direk. Direk. Bak bu direk. Bu direk. Böyle sıyrıldı. 1-1, bunu 2-1 yapmam gerekiyor. Şu Ela'yı bir değiştireyim ya.
Van Dijk'ın sevgilisi. Lan tut. Oğlum mal mısın? Van Dijk'ın sevgilisi ne alaka? <laughs> Ya. Van Dijk'ın sevgilisi. Köküne kibrit çakan alır gider cümlesi. Niye böyle donuyor? Oyunun gaz durdu. Oğlum ne oluyor ya? Çakacağım şimdi köküne bir tane kibrit. Gel bakayım gel. Gel gel. Lan! Lan oğlum. Dalga mı geçiyorsun lan? Ethan. Ethan! Lan koş amına kodum. Hiçbir şey diyemez. Arkadaşlar ben bu topu taça sürüklemem lazım. Karakter oyuncular yoruldu. Koşamıyor. Aa! Aa! Aman. Evladı. Samuel Lino. Ya 2-1 yaptılar ya. Diğer maç bir gol atmam lazım. Bir gol. Berabere bitse bile bir şey olmaz. Penaltılarda yenerim. 13 dakika olmuş. Af ya 2-1 ya. Son tur. Yenmiş. Şimdi Real Madrid'i alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de daha sonuna geldik. Daha çok çekerdim. Saat 12 olmuş. Hepinize bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.